Yazılarınızda altını çizdiğiniz bir husus var. Bin yıllık hesaplaşma. Bu ifadenizi biraz açabilir misiniz? Bu hesaplaşmadan maksat nedir ve günümüzde bunu en çok nerede görüyorsunuz?
Tabii Türkiye 1000 yıllık bir harp sahası. Netice itibariyle Haçlıların kaybedip geriye alamadıkları nadir toprak parçalarından bir tanesinde yaşıyoruz. Batı dini ve maneviyatı terk etmiş olabilir ama Haçlı kini içlerinde var olmaya devam ediyor. İstanbul içlerinde bir hasret olarak var olmaya devam ediyor. Bunu her fırsatta da gösteriyorlar. İşin doğrusu işte Trump'ın son seçildiği seçimden sonraki oradaki din adamlarının yapmış olduğu konuşmadaki Konstantinopolis vurgusu da bunu gösteriyor. Biz tabii 1000 yıl önce bu topraklara geldik ama biz 1000 yıl önce bu topraklara yeniden geldik. Esasında Hz. Nuh'un gemisi Anadolu topraklarına indiği günden beri Anadolu bütün insanlığın baba ocağıdır. Biz aslında buradan gitmiştik. Atayurt'ta Anayurt'tan geriye geldik. Fakat bunu kabul etmek istemiyorlar. Ve dün, bugün Gazze'de olduğu gibi acımasız savaşlarla bizi buradan söküp atmak isteyenler bunda muvaffak olamayacaklarını anladıkları için şimdi savaşın şeklini değiştirdiler. İçimizden devşirdikleri bir kısım insanlarla birlikte, ki bir kısmının kökleri de belli değil, ne oldukları da belli değil. Bu topraklarda dine, maneviyata, kutsala, hakikate düşmanlık yapan insanların köklerine indiğimizde orada başka arızalarla da karşılaşabileceğimizi hesap etmemiz gerekiyor. Nihayetinde bizi köklerimizden, medeniyet değerlerimizden, inancımızdan, tarihimizden uzaklaştırabilmek için her türlü oyunu kurup uyguluyorlar. Tarihimizi bize kötü gösteriyorlar. Düşmanlarımızı sevimli göstermek peşindeler. Dün veya bugün devleti yönetenler, uluslararası bir kısım ittifaklara dahil Türkiye işte. Bu ittifaklarda müttefik dediğimiz insanlara aslında düşman diyemediğimiz için müttefik diyerek yaşadığımızı bilerek nefes almamız gerekiyor bu topraklarda. Bir kere ait olduğunuz ruh dünyası, maneviyat iklimi, inanç ve değerler Sizin Hristiyanlarla, Yahudilerle veyahut da İslam'a cepheden düşmanlık yapan diğer inançların mensuplarıyla kardeşane bir ilişki kurmanızı ve geliştirmenizi mümkün kılmıyor aslında. Bu ne tarih açısından, ne inanç açısından, ne de değerler açısından mümkün değil. Buna rağmen ilişkide kurmanız gerekiyor. Çünkü yalıtılmış bir dünyada yaşamıyorsunuz. Bu açıdan ittifaklar önemli ve değerli ama ittifak kurduğunuz ülkeleri, milletleri tarihlerine bakarak, inançlarına bakarak, İslam'a karşı olan tavırlarına ve tutumlarına bakarak analiz etmeniz ve her zaman tetikte olmanız gerekiyor. Anadolu dediğimiz toprak parçası Anatolia eski ismiyle ışığın doğduğu yerdir. Avrupa dediğimiz toprak parçasında hiçbir büyük din doğmamıştır ama bu topraklar büyük dinlerin neşvünema bulduğu yerler olmuştur. Tarihleri kan, zulüm ve kötülük üzerine kurulmuş olan bu ülkeler, Avrupa, Amerika çok fark etmiyor. Netice itibariyle moderniteyle birlikte ve özellikle de teknolojik ilerleme ve bilişim devrimiyle birlikte stratejiyi değiştirdiler, taktiklerini de değiştirdiler. Her halükarda cepheden savaşarak yıkamadığınız fakat düşman gördüğünüz milletleri içeriden yozlaştırarak yıkmak. İşte bunun için aileyi tahrip etmek, değerleri basite indirgemek, değerlerin toplumları yücelten ve geliştiren yönlerini törpüleyerek, insanı bireye indirgeyerek, ki bu birey kavramı çok tehlikeli bir kavram ama ne yazık ki okuduğumuz birçok kitapta işte birey üzerinden insan tarif ediliyor. Halbuki individual kelimesinin Batı dillerindeki bireyin yani karşılığı bir insanı parçalayarak indirebileceğiniz son yapı, son cüz olarak tarif ederler. Parçalama üzerine kurulmuştur bu. Bunun karşısına bizim ya insanı ya ferdi, doğru kavramları, doğru mefhumları koymamız gerekiyor. Bu anlamda insanı modern bireye indirgediğinizde Müslüman şahsiyet olma vasfını elinden almış oluyorsunuz. Bunları nasıl yapıyorsunuz? Cilalı kelimelerle, cafcaflayarak, pohpohlayarak yapıyorsunuz bunu. Ve bu işte bugünkü sömürü düzeninin veyahut da emperyalizmin veya modernitenin rasyonel akılla, rasyoneliteyle her şeyi aklileştirerek ürettikleri dünya görüşüyle Müslümanları kendi şahsiyetlerini zedeleyerek, maneviyatlarını azaltarak, değerlerini tüketerek bir tüketim nesnesine dönüştürüyorsunuz. Böyle olunca da nihayetinde Dün kitlesel savaş silahlarla yürütülen mücadele bugün uyuşturarak, uyuşturucularla, ama illa bu bizim bildiğimiz anlamda esrar, eroin değil, aklı uyuşturarak, fikri karıştırarak, gönlü kirleterek, zihni tüketerek yürüyor. Bu büyük bir mücadele devam edecek. Bu 1000 yıl devam etti mücadele. Bu topraklardan bizi söküp atma mücadelesi. Bizim dinimizi değiştiremeyeceklerini gördükleri için, bizi dinden koparamayacaklarını daha doğrusu gördükleri için bozuk bir dinle yaşamamızın altyapısını oluşturdular. Ve acıdır ki biz de buna prim verdik yani maalesef.
Günümüzün ferdi ve rekabetçi dünyasında insan biriktirmek sizce ne anlama geliyor? Bu anlayış hem şahıs hem de toplum için nasıl bir dönüşüm sağlayabilir?
Tabii insan eşrefi mahlukat, yaratılmışların en şereflisi. Rahmetli Sabahattin Zaim Hoca hemen hemen her konuşmasında evladım güzel insan olmak lazım derdi. Biz tabii ondan çok istifade ettik hayattayken, büyükleri hayattayken kıymetini bilip onlardan istifade etmek lazım. Çok da kalmadılar yani işin doğrusu. Baktığımızda işte bir Saadettin Öktem hocamız var. Birkaç tane böyle sayabileceğimiz güzel insan kaldı. Hani yok diye demiyorum ben ama diğerleri işte daha çok cemaat tarikat önderleri olarak gördüğümüz insanlar cemaatlerini ve tarikatlarını ön plana çıkarıyorlar. Halbuki bir de toplumu önceleyen, toplumun dertlerini esas alan insanlar. Bunlardan çok istifade etmek lazım kanaatindeyim. Şimdi insan yani Tanpınar'ın ifadesiyle paranızı kaybedersiniz, kazanırsınız, sağlığınızı kaybedersiniz, kazanırsınız ama insan bozuldu mu onun çaresi yok diyor. Yani işte bu anlamda insanlığa dönük olarak, özellikle Müslüman insana dönük olarak az önceki soruda da kısmen ifade ettiğimiz gibi bozucu, çürütücü etkilerin aşırı derecede çoğaldığı bir iklimde yaşamak zorunda kaldık. Bu iklim bizi, gönüllerimizi, zihinlerimizi bulandırarak biz olmaktan çıkarıyor. Ne yapacağız peki? Yani hep iyi insan arayalım, güzel insan arayalım, bir arayış içerisinde olalım. Yani yok, bir iyi insan olalım yani. Kendimizi her gün bulunduğumuz yerden bir adım daha ileriye taşıyabilecek bir anlayışın izleyinde yürümek, peşinden gitmek gerekiyor. Bunu beceremiyoruz. Unutuyor insan. İnsan zaten unutkan bir varlık. Yani kökünün nisyan olduğu, unutmak olduğu söylenir insan kelimesinin. İnsan maneviyatını yitirirse Canavarlaşıyor. O halde ne yaparsak yapalım maneviyatımızı yitirmeyecek bir yaklaşım geliştirmemiz gerekiyor. Ve bunun da çok kolay olmadığını ama imkansız da olmadığını bilerek hareket etmemiz gerekiyor. Bu mümkün. Dün bu topraklarda, bu dünyada nasıl ki iyi insanlar yetiştiyse bunun hem mekanizmaları var, hem içten bir iradenin olması gerekiyor bununla ilgili olarak. Rahmetli Nurettin Topçu'nun isyan ahlakı tezi aslında bir anlamda bu. Yani buradaki isyan iyiye doğru hareket etmeyi gerektiriyor. İyiliğe doğru hareket etmeyi, kötülükten uzaklaşmayı bir anlamda gerektiriyor. İşte iyiliği ayağa kaldırabilecek bir yaklaşım sergileyebilmemiz gerekiyor. Aksi takdirde insanlar kötülüğe razı olduklarında, ki maruz kalıyoruz kötülüğe hepimiz. Yani maruz kalmakla razı olmak arasındaki farkı iyi yakalamamız gerekiyor. Maruz kaldığımız her kötülüğe razı olarak nefes alırsak o zaman kendi kendimizi çürütmeye başlarız. İnsandan ümit kesilmez. Eskiler bir Adem bin alemdir derlerdi. Yani Ademoğlu bu anlamda elinden tutup iyiliğe taşıdığımız, taşıyabildiğimiz, iyiliğe sevk edebildiğimiz her insanı kainattan daha değerli bir varlık olarak görerek yaşayabiliriz. Bunun için umut var. Umut her zaman vardır. Umut çünkü en son ölen şeydir ümit. Ama arzu var mı, irade var mı? Buna bakmak lazım. İşte bu umudu diriltebilmek, bu ümidi yeşertebilmek için iyiliği severek arzu etmemiz, kötülüğü bilerek ondan uzaklaşmamız gerekiyor. Yani her şey insanda başlayıp insanda bitiyor nihayetinde.
Eskilerin az eşya çok huzur anlayışıyla modern dünyanın tüketim odaklı yaşam tarzına nasıl karşı koyulabilir? Çağımızda daha sade bir yaşam tarzı gerçekten huzuru artırır mı?
Şimdi tabii eşyadan eşyaya hicret ederek mutlu olamayız. Şimdi ihtiyaçların skalası var. Temel ihtiyaçlar, işte süsleyici ihtiyaçlar, Ne bileyim ben böyle yani bizim gıdaya ihtiyacımız var, giyime ihtiyacımız var, bilgiye ihtiyacımız var, ahlaka ihtiyacımız var vesaire. Şimdi Müslüman insan kanaatkardır. Yetinmesini bilir. Elde olana şükredip yaşar, elde olmayan için kendisini parçalamaz. Eşyanın da imtihanın bir parçası olduğunu bilerek yaşar. Şimdi eşyaya sahip olmakla eşyanın tükettiği insan olmak. Yani her çıkan yeni model telefonu almayı kendinize bir prensip haline getiriyorsanız, siz telefonu bir ihtiyaç gören vasıta olarak düşünmüyorsunuz. Bir statü vasıtası olarak düşünüyorsunuz. Şimdi ihtiyaç olanla statü göstergesi olanı birbirinden ayırmamız gerekiyor. Arabanız işinizi görüyor. Konfor açısından da olabilir bu. Güvenlik açısından da olabilir veya başka sebeplerle. Ama yani hep daha üst segment, hep daha yüksek şey arzu ediyorsanız, kalite arzu ediyorsanız bu bir anlamda sizi tüketir. İnsan satın alma paritesiyle tarif edilebilecek bir varlık değildir. Şimdi Karun psikolojisi, sahiplik psikolojisi, sahip olma psikolojisi, çoğaltma psikolojisi, Karun psikolojisi. Karun akıllı bir adam. Kur'an-ı Kerim'de Karun'un hikayesi anlatılırken işte Allah ona çok büyük zenginlik, servet vermiş. Hz. Musa'nın akrabası Karun. Hz. Musa kazandığı servetten zekat vermesi için elçilerini ona gönderiyor. O da vermem diyor. Vermem diyor ama orada Kur'an'da kullanılan ifadeler inanılmaz ifadeler bir kere. Estağfirullah. Kale dedi ki innema utituhu ala ilmin indi. Karun ben kazandım demedi. Utituhu. Bana verildi dedi. Yani bu serveti kendisine veren bir gücün, bir makamın, yani Allah'ın varlığını kabul ediyor. Bu bana verildi. Biz öyle demiyoruz. Biz ben kazandım. Tırnaklarımla kazıyarak kazandım ben bunu. Efendim bu makama alın teri dökerek, işte şöyle mücadele ederek geldim. Yok, öyle demiyor. Ben kazandım demiyor Karun. Bana verildi diyor.
Ama niye bana verildi de sana verilmedi? Orada kaybediyor. Çünkü orada kendine pay çıkıyor. E canım hala ilmin hindi yani. Parayı kazanmasını, çoğaltmasını da iyi biliyorum. Ben paranın sihirbazıyım. Bugünkü tabiriyle söylüyorum. Yani yerin altındaki madenleri çıkarıyor, onun işte toprağından altınını ayırıyor. O bu işleri, o işin kimyasını ben çok iyi biliyorum diyor. Siz bilmiyorsunuz. Şimdi bugün bu kazanmanın helaki. Sizin bahsettiğiniz soru ise tüketmenin helaki, tüketim toplumu. Şimdi satın alırken biz bir ihtiyacı mı satın alıyoruz, bir arzuyu mu satın alıyoruz? Şimdi ihtiyacı satın alıyorsak olur. Yani diyelim ki oturduğunuz ev size yetmiyor. Çocuklarınızın sayısı çoğaldı. Efendim ısıtamıyorsunuz. Ulaşım yönünden şehirler çok birbirine girdi. Çok vakit kaybediyorsunuz. Daha rahat bir yerde, daha merkezi bir yerde yaşamak istiyorsunuz vesaire. Yani bu işinize daha kolay gidip gelmek istiyorsunuz. Bunlar ihtiyaçlar. Yani ihtiyacınızı öbür türlü de karşılarsınız ama daha kolay karşılarsınız. Yaşınız ilerlemiştir, daha az. <clears throat> Hani biraz da rahatlıkta isteyebilirsiniz yani. Bunda bir problem yok imkanınız varsa ama sadece kendi ihtiyacınıza odaklanır da etrafınızdaki muhtaçların ihtiyaçlarını yok sayarsanız olmaz. Şimdi bugünkü tüketim toplumu suni ihtiyaçlar üretiyor. Aslında ihtiyaç değil. Ama sana öyle hissettiriyor. Yani reklam sektörü zaten birçok şey reklam üzerinden gidiyor. İşte efendim herhangi bir sıvıyı tükettiğinizde mutluluğu hisset diyor sana. Sıvı içmekle insan mutlu olmaz. Hele hele o zehirli sıvıları içmekle. İçmeyin kardeşim diyor diye Cristiano Ronaldo önüne futbol maçı geldiğinde Coca-Cola şişesinin önüne koyduğunda alın bunu dedi. İçmeyin kardeşim, su için dedi. Susuzluğunuzu suyla da giderebilirsiniz yani. İlla falan filan firmanın kimyasal katkılarla sizi obezleştirecek katkılı suları içmeniz gerekmiyor mutlu olmak için. Şimdi reklam sektörü suni ihtiyaç üreten bir sektördür. Halbuki ihtiyaç o değil. İhtiyaç sizin işte gömlekleriniz eskimiştir, pantolonunuz eskimiştir, ayakkabınız eskimiştir, yenisini alacaksınızdır. Yani bunu ihtiyaçtan alırsınız. Bir de şöyle de alabilirsiniz. Yani işte bugünkü giyim mesela bazı kadınlar tesettüre daha uygun giyinmek istiyor. Daha Kendisini saklayarak giyinmek istiyor ama bugünkü tesettür giyim markası dediğimiz markalar artık örtünmeyi değil de teşhiri ön plana çıkarıyorlar maalesef. Lüks giyinmek, işte zarif giyinmek, bilmem ne falan filan. Bulamıyorsunuz. O zaman işte gidiyorsunuz bir yerde buldunuz. İşte bir tane ihtiyacınız var ama bir daha bulamayacağınızdan endişe ettiğinizde 3 tane alabilirsiniz, 5 tane alabilirsiniz. Bu bir ihtiyaçtır. Çünkü gittikçe sektör bozuluyor. Ya bugün bulamadığınızı yarın hiç bulamayacaksınız çünkü onun için tedbir alabilirsiniz. Yani orada gardırobunuzda 5-6 elbiseniz daha fazla belki işte durumunuza, işinize, statünüze göre olabilir ama ya bir insanın gardırobunda 20 tane 30 tane elbisesi olmaz, olmamalı yani. Rahmetli Mahir İz Hoca, tabi büyük alim, arif, yetişemedik biz onlara. Her yıl 2 kat elbise yaptırırmış, gidermiş, diktirirmiş terziye. Bir yıl boyunca o elbiseleri değiştirerek giyermiş. Ertesi yıl 2 yeni elbise yaptırırmış ve o bir önceki yıl yaptırdığı elbiselerde ihtiyacı olan birisine verirmiş. Daha hala çok şık, çok kullanıp, çok zarif giyinen bir insandı yani. Ama öyle giyinirdi. Yani fazlasını biriktirmezdi. Dağıtırdı. Ve biz ne yapıyoruz? Hiç kullanmayacağımız eşyalar gardıroplarımızda şiştikçe şişiyor. Bu sefer gardıroplar yetmiyor. Oraya bir dolap daha yaptıralım. Oraya bir dolap daha. Ne oldu? Kullanmayacağımız İşte ayakkabılarımız, ayakkabılıklarımızda işte 20 çift, 30 çift ayakkabı. Yani olmuyor yani. Öyle olunca olmuyor. O sebeple yani biz tüketici miyiz yoksa kullanıcı mıyız? Buna karar vermemiz lazım. Ve satın alırken tükenmeyelim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.